Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no.
Tarafını seç. Karanlık taraf mı yoksa şarkilerin aydınlık yüzü mü? Bugün sizlerden gelen 15 yorum okuyacağız şarkiler. Yorumlar çok ilginç ya. Acayip yorumlar var. Ya dedim bunları artık okumanın vakti geldi. Her videoda böyle yorum okumayı düşünüyorum. Güzel sarar diye düşünüyorum. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Niye montlayayım diye düşünüyor adamlar şu an. Çünkü bu yorumları camın önünde okuyacağım. Ah. <clears throat> Çılgın Şarkılar tekrar birlikteyiz. Bugün farklı bir konsept içindeyiz. Görüşmeyle keyifler nasıl? Ben iyiyim. Martılar geçiyor buradan. Martı dilini çözdüm. Şimcik. Evet, geldik. Sizlerden gelen yorumları okuyacağım. Abi çok ilginç yorumlar geliyor. Hani dedim bunu paylaşmalıyım artık, zamanı geldi. Kötü Kedi Şero. Mesut kardeşim, ben de 42 yaşında bir şarkı abinim. Dün ben de sordum. Çocuğumu alıyorum sandılar. Halbuki çocuk yok. Yaşıtlarım kahvede okey oynarken ben şok market gezip araba topluyorum. Ya bu yorum mükemmel. Örnek gösterilebilecek bir yorum. Bu kadar güzel çocuk ruhlu bir adam olabilir mi ya? Beni de öyle sanıyorlar.
Kardeşine mi alıyorsun?
Kendimi alıyorum diyeceğim, muhabbet uzayacak. Sonra av videosu gecikecek. Masum pembe yalanlar. Kötü Kedi Şero'ya buradan selamlar söylüyorum. Onu filminde izleyin, Kötü Kedi Şerafettin. Bir sonraki yorum. İbrahim Önal. <laughs> Ya seni var ya, <laughs> hem büyük zevkle ya en başı biraz tuhaf, hem de gülerek izliyorum. <laughs> Düdüklü tencere. Puding. Yani buradan seni güldürdüğümü çıkarabilirim değil mi bu randomlardan? Şükran Kahraman.
İçine rahatça bir aile sığabilir
Mesut Bulut. Ya bu söz zaten şey oldu ya, böyle kalıplaşmış bir atasözü gibi bir şey oldu. Altına imzamı attığım bir söz. Kanalda bu tarz sözler var yani. Melolor. Abi BİM'de vardı bir tane. Teyzeler onu bile kapıştı, zor aldım. Teyzeler niye Hot Wheels kapışıyor? Kafamda deli sorular var. Hot Wheels 2003. Bu zaten acayip yorum yağdırıyor.
Abi benim gittiğim spor salonuna gelmişsin Blackfit'e. Seninle bir gün buluşalım. Çok yakınım oraya ben.
Telefon numaranı ver istersen. Görüntülü de konuşalım mı? Andromeda.
Pazarda artık sebze meyve avı da gelsin.
Fatura ödeme videosu da gelsin mi kardeşim? Zübeyir. Abi Hot Wheels alırken oyuncağı elime alıyordum. Adamla aynı anda tuttuk. Biz iki aşık, kafaları karışık, bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti? Benim bildiğim çarpışırsın, kitaplar dökülür, aynı anda kitaba dokunursun, bir aşk başlar. Adamla aynı anda Hot Wheels'i niye tutuyorsun? Türk 1919.
Ben okuldan gelir gelmez lavaboya gidip yemek yemeden telefona bakıyorum. Mesut abi video atmış mıdır diye.
Ana bir ihtiyaç gibi gözükmeye başlamış. Bu hoşuma gidiyor. Öncelik
Yemek içmek olsun. Onur Bugüner. Abi bugün okul çıkışı arkadaşımla Oğuzhan Muslu'yu gördük. Fotoğraf çekindik. Toyota Supra'yı görüp fotoğraf çekilirsen belki dikkatimi çeker. Top 2 Nesquik.
Yeter artık! Şu Supra 20'li paketten almak istemiyorum, beni çıldırtmayın. Ahlaksız kara borsacılar.
Ne güzel sinirlenmişsin böyle, mükemmel ya. Çocuk haklı. Nesquik'i severim bu arada. Küçükken kakaosunu yerdim. Kadir Efe Beklen. Bu da kanalın müdavimlerinden. Şimdi gece gece tavana bakarken aklıma geldi. Hot Wheels bir Şahin yapmadı. Keşke yapsaydı. Tek Hot Wheels değil. Hiçbir marka yapmadı. Şimdi akla iki soru geliyor. Neden Şahin yapsınlar? Niye yapsınlar yani? Ya olsa güzel olabilirdi. Bir tane yapabilirsin. Bir kere gelebilir. Ama onun çek bırak versiyonları var. Hiçbir marka yapmadı değil yani, var. Ama niye alacaksın ki yani? Sokakta yeteri kadar görüyorsun. Ramazan Mustafa Akboğa.
Ses taklidi yapınca filmler ve filmlerdeki adamın sesine benziyor.
Hey denin lanet olsun, senin sorunun ne? Ha, hadi ama federaller peş. Bu tarz bir şey mi? Emirhan Gülhan.
20 rakam değil sayıdır abi. Eline sağlık, yine müthiş bir video.
Teşekkürler öğretmenim. Matematiğim her zaman sıfırdı. Ama matematiği aksatmayın, çalışın yani, önemli bir şey. Ama hiç sevmem. Hot Wheels videoları.
Mesut abi ama hep aynı şeyleri neden alıyoruz ya?
Ufak bir serzenişle beraber aynı arabaları almanın sevinci de var içinde. Aynı arabaları niye alıyoruz? Çünkü güzel oldukları için alıyoruz. Mor gırgır. Evleri süpürdüğümüz, elimize aldığımız şey var ya, o. Niye böyle bir isim var, o da tuhaf. İşsiz gibi sadece araba açma videosu yapar mısınız? 50 dakikalık. Siz isteyin yeter ki biz yaparız. Yorumlar bu şekildeydi. Güzel yorumlar abi, yani hoşuma gidiyor. Şimdi arabalarımızı açalım yavaştan. 14 tane araba bizleri bekliyor. Tekrar hatırlıyorum, kanala abone olun yani, elinize yapışmaz. Sadece o tuşa basacaksın. Videolardan haberdar olacaksın. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Hadi videoya geçelim. Bir önceki videoda 14 araç açmıştık. O videoyu izlemediyseniz bundan bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. İlk arabamız tot tot tot. Eyvah eyvah. Mükemmel. O bir Dodge polis arabası. O kasabada şerifler olur ya, yardım etmek için gelir ama gerçek kötü adam olur. İşte onun arabası. İçinde böyle radyo dinliyor. Birden anons geliyor. Köydeki ormancıyla beraber iş çeviriyor. Alt kısmından Dodge Monaco yazıyor. Yanında Matchbox 987 State Police yazıyor. Polis sirenleri çok iyi. Gördüğünüz gibi cam. Koltukta ne var öyle? Pompalı tüfek mi ne o? Emniyet kemeri mi? İç kısmı güzel, detayları var. Dikiz aynaları da var. Bayağı güzel. Stoplar bu şekilde. Araç çok güzel. Sıradaki aracımız geliyor. Of. Kamyonet bir gönderen Şarki buralara detaylar vermiş. Çok soru geliyor abi.
Detayları neyle yapıyorsun? Nasıl yapacağız abi falan.
Farklı yöntemleri var. Oje süren var, asetatlı kalem, Sharpie kalemler var. Alt kısmı bu şekilde Los Angeles yazıyor. Adamlar güzel yapıyor. Kasada ayrı bir zemin yapmışlar bakın gri. Rengi de böyle su yeşili gibi ilginç bir renge sahip. Burada yine ufak bir detay var boyama. Kapı kollarında da var sanırım. Şu arka kısmında da var. Güzel ya. Görüntüye bakar mısın? Hadi belime do... Bu ne? Eyvah, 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 eyvah.
Yandım, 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 ah kine yandım. Bana doblocu abileri geçen kadın. Connect olsa çift sürgülü, mangala gitsek. Atletimin beyazı kirlenecek, içinde aile var. Arkada cami hasrı.
Connect'im yoktu benim. Ve eski kasa Connect. Yeni kasaları da vardı bunun. Ya çok güzel ya. Bakar mısın şuna ya? Bildiğin Esenler sebze hali ya bu. Gidiyorsun Mega Center'dan marulları alıyorsun götürüyorsun ya. Baksana arka koltuk başlıklarına bak. Çift sürgülü. Şuralara griler falan sürmüş. Matchbox yapıyor abi. Şu an Doblo gözleri ağlamaklı bakıyor. Alırsın Ford. Tamamlayanlara iki kalp benden. Bugün yıldızlar geçidi gibi bir şey oluyor şu an. Camaro. Ön tarafta yine bir dokunuşlar ve güzelleştirilmiş. Renk harika. Beyaz, mavi, lacivert desenler yapmışlar. İç kısmında bir tane koltuk var. Jantlar 5 kol. Arkasını merak ediyorum derken arkasını da çok güzel yapmış. Pudingti biliyorsunuz, bu renk falan olmuyor genelde. Kapı koluna da bir detay.
Tam not aldı bu da.
Bu ilk. Bu ilk geldi. Bu ilk ne de son. Hayır, bu kadar berbat espri yapmam. Detaylandırılmış. Bu ilk modelinin birkaç versiyonu vardı. Farklı renkleri vardı. Hatta yeşilini Ankara'dan almıştım. Yanında Black Widow yazıyor. Avengers geldi aklıma ya. Üst kısmı böyle. Arka kısmında pek bir şey yok. Kırmızı stop yapsan iyice orası puding olacak. Yani hoş duruyor. Camaro çiftliğine döndü. Yanında yalnız majoret, eyvah majoretmiş. Ben de diyorum lan niye bu büyük?
Ay resmen majoret.
Bunun kapıları da açılır o zaman. Aha. Ya okyanustan yanlışlıkla sürüklenip Marmara Denizi'ne gelen bir çekiç kafalı köpek balığı edasıyla değil mi? Kapılar açılıyor majoretlerin biliyorsunuz. Ve amortisör yapmışlar. Kasisten geçiyorsun. Fınk fınk. Güzel bir model. Dikiz aynaları var. Gri üzerine sarı çizgiler var. Gayet iyi bir model.
Ay camında biraz çıtır
hasar var. O da nazarlık. Gayet güzel model. Jantları da bayağı iyi. Kuru gıda haline gitmemiz şart. Ford Transit. Alt kısmı kırmızı. Böyle pancar gibi parlıyor. Alt kısmını metal yapıp üstünü plastik yapmışlar galiba. İlginç ya bu. Bu yayın aracı. Üstünde bir şeyler var. Açılıyor mu bu? Aha. Açıldı.
Çanak anteni var. Yayın sinyal alacak ya, kıyamam sana. Ufak böyle açılan şeyleri seviyorum. Araçta yine ufak detaylar var. Böyle bir aracım yoktu. Bunların ölçekleri 1/64 değildir ya. Bunlar bayağı küçültülmüş. Sıradaki aracımız. Oo kardeşim bu nedir ya? Arka kısmını bayağı iyi yapmışsın. Jantlar falan çok iyi. Koltuklar yeşil. Abi efsane bir araç ya. Ben buradayım diye bağırıyor. Ön lastikler daha ince, arkası daha kalın. Gayet iyi duruyor. Arkada yine kocaman bir rüzgarlık var. Burada birkaç markanın ismi yazıyor. Şu desen çok iyi. Yeşilli bir nardo grili bir desen var yanında. Şuraları da egzoz çıkışlarını boyamış. Sen de geç. Rally arabası. Ford Escort. Alt kısmı bu şekilde. Farklı bir araba yani. Şunun tipe baksana. Rally oyunlarının vazgeçilmezi. Karartmalı siyah cam. Janjanlı jantlar. Ford logosu. Detay çalışması olmuş. Büyük bir rüzgarlığı var. Farklı yeşil tonlarında çizgiler. Gayet güzel duruyor. Rally severler için biçilmiş kaftan. Challenger geldi. Bir Challenger daha. Amerikan araçlarına doyduk ya. Ön kısmı bu şekilde. Gayet kızgın duruyor. SRT modeli bu. Alt kısmı bu şekilde. Arka stoplar biraz ilginç olmuş. Makyajı fazla kaçıran sirk maymununa benzemiş. Küçük makaklar var ya. Yanında bir Dodge yazısı, benzin kapağını da boyanmış. Gayet güzel bir araba ya. Sıradaki aracımız. Hızlı ve öfkelici arkadaşlar şu an inceden gülümsüyor böyle hafiften. Abi geldi gönlümün efendisi. Bundan bende bir tane daha vardı. Ama büyük ihtimal bunu sergileyip onu elden çıkartacağım. Bak detaylar yapmış. Kondisyon çok güzel. Krem renkli. Bunu daha önce incelemiştik. Alt kısmı bu şekilde parlıyor. Kalıp olarak çok güzel. Ön kısım bu şekilde. Gri kombini var. Buralar işlem görmüş. Farklı şeyler olmuş araca. Ama iyi duruyor. Sırıtmıyor şu an bir şey. Şuradaki griler jant şeridiyle aynı. Bir Ford Escort daha ama bu eski modeli. İç kısmı parlak, alt kısmı bu şekilde. Bayağı detaylı duruyor. Ön kısmı bayağı iyi. Direksiyon sağ tarafta. Rally California. Şurada ufak bir araba logosu var. İkiz aynası bir tane var şurada. O modeli bu şekilde. Arka kısmı böyle Tofaş Tofaş diyorsunuz. Alın ona benzer bir şey. Bu bence iş görür ya. Rally yazıyor, Goodyear yazıyor. Reklamları almış hepsini. Bayağı iyi. Sıradaki aracımız bir Camaro daha. Güzel bir Camaro. Yine dokunuşlar yapılmış. Sarı yapılmış. Deseni de güzel. Kaputta yine böyle beyazlı grili motifler var. Çok fazla Camaro oldu. Şöyle koyalım çünkü son arabamız geliyor. Aha, Hudson Hornet. Markete çok gelen mükemmel bir araba. Zaten kendiliğinden çok fazla detayı var. Ön farlar boyanmış. Bir de arka stop eklenmiş. Rengi çok güzel, mat bir renge sahip. Buralarda Hot Wheels yazıyor. Sürekli 817 yazmışlar her yerine. Alt kısmı bu şekilde parlak. Jantların etrafında kırmızı şeritler var. İç koltukları da kırmızı bu arada. Bunun bende siyahı vardı ya galiba. Şimdi geldik bunu açmaya.
Aha geldiler ya. O bu ne lan böyle? Ana dur lan dur dur. Sübhanallah ve bir abi bu ne de? Dur dur dur. Kuyruğu o. Aha. O, bu nedir ya? Bu kadar küçük olacağını düşünmemiştim. Araba çarpsa ölür ya bu. İçine girer mi? Abi 1 lira var mı? Camdan yaklaşıyor, içeri giriyor böyle. Abi vallahi çiçek al abi. Triceratops'un yavrusu bu. Büyük ihtimal Raptor mu ya bu? T-Rex yavrusu mu? Jurassic World'de duvarı kafa atarak kıran dinozor. Aha bir tane daha geldi. Ya Rabbi ya Resulallah ya. O kadar küçük ki göz... Aha. Çok teşekkür ederim kardeşim hediyelerin için. Çok beğendim. Videonun sonuna geldik. Bu arabalar da yerlerine dizilecekler. Gerçi bir önceki videodaki arabalar dizilemedi çünkü yer yok yani. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atıp yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Do a little yoga, do a little dance, baby come over, leave your man, straight to the sofa, bad romance, baby can't wait for, ain't no chance, ain't no chance, yeah, there ain't no.